Komik gözüküyor uzaktan.
Evet.
Roketi nereye attı lan o? Aga bir şey değil mi? Gerçek roket. Hızlı falan değil.
Gerçek mi?
Yanıcı veya normal roket. Yanıcı olabilir. Yanıyor çünkü. Hızlı olsa o kadar ivmeli gitmez.
Evin yanında birileri var.
Bak nasıl attı o roketi gördün mü?
Ha, bu yanıcı ya.
Yanıcı aga.
Oh. Evin orada iki kişi.
Helal aga. İzlemesi çok zevkli bu arada.
Biri daha var. Canım 30, gelin.
Geliyorum.
Aga düşünsene AKL altısını tek alıyorsun.
Ya annesiz elinde
Üf.
Milli posti.
silah.
Milli postu. Postu bile alamaz bunları ya.
Alabilir bence. Çok Aga 6 kişi yan
Post derler.
6 kişiyi alır ha.
yana aynı set avellik gibi geliyor bana. Ne kadar iyi oynarsan oyna.
200 ping oynama haberiniz olsun. Hadi lan yolu göster.
Ben crossbow çalışacağım biraz burada.
Tarık buradan.
Ha. Öldürdüm onu da.
Aga hani merdiven altı duruyorduk bir ara.
Oğlum 3 kişi o niye yapacağız bunu?
O yayınımız varken.
Dizelleri alayım mı?
Ha, sana bağlı.
Alayım dursun bence.
Harun bana tutuyor sandım.
Ekskavatör çalıştırmayacağız. Anlar.
Aga ben tek çalıştırırım.
Oha öleceğim lan.
Çalıştıracaksan al ama boşuna alıyorsun gibime geliyor. Her wipe ediyorsun.
Bir dakika. Lan ölüyorum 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 ölüyorum. Öldüm lan.
Ping girdi. Ben de ölüyorum. Tamam Harun'u kaldıram şimdi. Yapmamış ki. Adamların yerlerini söylesenize.
Beyler
Backsteplemeyi deneyeyim.
bak, bak. Nasıl söyleyeyim ki oraya?
Neye benziyor anlat.
Binada var lan önümde.
Siktir, binada ortadaki binanın tepesinde.
Öldü binadaki.
Şey bina mı?
Yarı otonom öldü.
En büyük bina.
Galiba. Bakacağım çıkıp. Ölmüş olması lazım.
Heal almak için çıktım, koşuyorum. Tamam.
Ölmüş. Erotol öldü.
Tamam çok iyi.
Çok dolu, çok dolu. Çok değilmiş ama şırınga var bayağı. Ceketi seti var, atarım size. Şırınga Yaroto atabilirim.
Bana Yaroto güzel olur ya.
Al Yaroto.
Neredesin? Ya. Oğlum el yapımı dürbün nedir ya? Yaroto ya Allah.
Winch'te adam var galiba, dikkat et üstündeki. Sanki öyle bir şey gördüm ama emin de değilim.
Ha, Yaroto atarım size bu arada.
Bende var, bende var. Oğuz var.
Şırınga atabilirim.
Thompson verebilirim ben de birine.
Şırınga atabilirim.
Şırınga falan var benim.
Silah feneri lan sonunda lan.
Bende o da var ekstradan. Harun.
Beyler şu
Başkası almış seni.
su kulesi gibi bir şey var ya, onun sağında bir borunun üstünde vardı adam. Bana sıkıyordu değişik bir silahla. Piton veya M92 idi.
Pitondur. Ben piton diye aldım kesin uzaktan.
Winch'in tepesinde.
Hangi bin?
Önünüzdeki.
Rushlayayım mı Oğuz üstüne? Arkadan.
Rushlama bence.
MP5'li biri var.
Tamam, safe'im ben. 2 hit, 3 hit falan vurdum.
Öldürdüm. Su kulesi öldü.
Winch mi su kulesi mi?
Su kulesi, su kulesi. Altındaydı su kulesinin.
Hiçbir göremiyorum ben ya.
Şeyin içinde ya o kapısı kapanan yer var ya.
Vinç arkasını kestim, dönmedi bana. Şükür.
MP5 de sıkıyor bana bir yerden ya.
MP5'i bul keseceğim şimdi.
MP5, MP5 karşıdan sıkıyor.
Eritme binasından sıkıyor.
Tarık'ın oralarda.
Eritme binasından sıkıyor.
MP5 bana sıkıyor. MP5'in bir body'si var.
Bir kapıdan çıkarsa vururum direkt.
Ataş diye biri.
Winch'tekini göremiyorum.
Aga ben de
Vinç'teki bana piklese çok rahat vurur. Aa, bana pikledi. Vinç'e döneceğim.
Sana bakıyor aynen.
3 body.
Yarotol kim?
Ben değilim.
Benim
Winch bende.
Ben eritim binasıyla uğraşacağım ya.
Elektrikli kazma benimle uğraşmıyor ya. Arada pikleyip çıkıyor.
Vinç'e hiç açım yok benim buradan. Sadece kapıdan çıkarsa vurabilirim. Aga Vinç'te bir kapı var değil mi?
2.
Diğer taraftan çıkarsa vuramam.
İki tarafı var ya. Uf, 20 canım kaldı. Adam 3 HS birden attı.
Vinç HS'ydi.
Arkadan adam gelmiş. Yattım ben.
Geliyorum sana doğru.
Gelme gelme. Tam arkadan geldi adam. Aynı adam. Öldürdüm.
MP5'te içinden mi sıkıyor tepesinden mi?
İçinden içinden ya. Tepeden olsa öldürmüştüm. Evde tabanca mermisi var mı be?
Var var. Bir iki stack var.
Eskiden var.
Yakında atan yok muydu ya?
Aga var sağ tarafta. Sağdaki sağ.
Yok aga, yok yok.
Oğlum iki stack var ya.
Aga yok. Hazmat Spas 12 geliyorum aga.
Bayağı var seni öldürdüm seni öldüren.
Eyvallah.
Vinç sıkıyor. Vinç sana mı sıkıyor, orada adam mı var?
Radyasyonlu kulede mi yoksa şeyde mi? Ambar gibi olanda mı?
Aga hani merdiven var ya, mavi kart yeşil kart giriyorsun. Onun arkasındaki bina. Yatay olan.
Anladım.
İki kişi var orada. Biri içinde biri arkasında.
Revolu falan geldi buraya ya.
O Tarık biri önündeki yarıktan girdi.
Tamam o zaman öteki taraftan gideyim ben.
Birini düşürdüm. Altımdalar aga.
Bakacağım sana.
Eritmeye tekrar girdi birisi.
Altında kimse göremiyorum.
Bir tane var.
Burada adam varsa gram ses yapmıyor aga. Aha önümde
Şey
Altımda var.
önümde.
yeşil kart. Yeşil kartta.
Öldürdüm.
Aga yeşil kartta biri. İlk katta.
Birini öldürdüm.
Merdivenden ilk katında.
Birini öldürdüm ben. Spa Yarotulu ama lootlayamadım.
Tarık anladın mı adamın nerede olduğunu?
Hayır. Aa bana gelecek.
Ön, mer aga ön merdivenlerde.
Anladım.
İlk katında.
Anladım.
Merdivenden sıktı bana. Oğuz'a döndüm tekrar.
Bana dönecek ya. Harun adamı bitirsene, Yarotulu'yu lootlayayım ben.
Sen oradan aga şu an gözükmüyor. İçeri girdi galiba. İlk katta dolanıyordur.
Bana gelecek o zaman. Şu füze takılan odada mı?
Lan biri bana geliyor.
Nerede?
Şey sesi aldım. Metalde koşma zıplama.
Ay tırmanıyor tırmanıyor tırmanıyor. İki hit. Yatırdım.
Bana mı geliyor?
Birinci tepesinde bir adam yatırdım.
Nice shit, man.
Öldürdüm.
Sen Vinç'te değil misin?
Bitirdim.
Easy ban?
Gelmiş dibime çuval setle.
Yeah. Good player.
MP5'li yatır düşürdüm.
Gördüm. Yolda düştü değil mi?
Ben ölmek üzereyim ya.
Aynen. Biri geldi. Vince geldi biri.
Öldürdüm öldürdüm.
Çıktı mı vinçten?
Su kulesindekine 3 vurdum.
Oğuz Yarot aldım.
Su kuleye yatırdım.
İki tane Yarotum var.
Tamam. Ben MP5'e ineceğim şimdi.
Aga şimdi benim olduğum binada adam var mı?
Aga iki kişi vardı orada en az. Bir tane de atlı geldi galiba sonradan.
İki kişi kestim ben o binada.
Atlıya dikkat et. Atlı sana geldi mi bilmiyorum ama. MP5 aldım ben. Kitliyi bu adam almış beyler. HQ göğüslüğü var.
Tamam.
HQ kaskı var.
Abi bana gelin, burada loot var.
Aga ben bu binanın tepesine çıkacağım ya. Ortalık sakinleşene kadar.
Ortalık sakinleşti bence, sen gel lootla.
İyi tamam.
Şu MP5'li body'yi al direkt.
<laughs> Oğlum Spas'ta 2 kill aldım tertemiz. <laughs>
Birine HQ set verebilirim.
Bana paslasana.
Gel.
Makine. Teşekkür ederim.
Ben sıktım.
Biliyorum.
Pantolonum yok galiba. Tamamla setini. Vardı da yukarıda attım. İstiyorsan git al. Yer yok diye attım.
Radyasyon yiyorum ben burada. Aldım aldım.
Giydin mi tam seti?
Giydim de radyasyon yiyor işte o.
Daha farklı bu arada ya. Ben de iş yaptım. Sevindim ya. Üstümde bayağı silah var. <laughs> Aşırı fazla silah var.
Harun bak YouTube atarsan gülersin.
MP5 koydum üstüne adamı.
O kadar komik kestim ki adamları.
Tarık setini tamamla aga buradan.
Tamam. Normal pantolon olan var mı?
Aga yukarıda var bak.
Var. Al, al attım attım.
Eyvallah.
Bak üstümde kaç tane silahları sayayım mı size?
Ev yoluna çıkalım.
Harun oynamayacaksan ya, şeyi de versene MP5'i de.
Ya üstümde 3 tane MP5 var.
MP5 attım ben. Adamın body'de yok mu?
Nereye attın? Harun aldı onu galiba.
Adam var. İki kişi.
3 body 3 body birini yatırdım.
Öldü bile.
Biri düştü, biri düştü.
Birini yatırdım.
Öldü, bitirdim düşeni. Biri de sola doğru yürüdü. Oklu var. Oklu eritmede.
Siktir et.
Bu ne oğlum? Çıkamadım. Yatırdım. Şırıngası olan var mı?
Al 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 gel.
O adam kayboldu ya.
Gel al.
Rezil oynadım.
Reva var bunun, aldım.
Ben...
Aa içeride adam var.
Aga Tito. Düşürdüm Rebo'yu. Uf ne güzel sıktım lan kasım SMG'yle.
Python Dago.
Tito. <laughs>
Şurada da biri öldü beyler. Gelin.
Onu aldım aldım.
Pitonluyu aldın mı?
Yok. İlk öldürdüğümüzü aldım.
Burada bak. Bu da dolu.
Oğlum benim body aldın mı?
Nerede lan?
Benim body gitmiş lan.
Senin body'yi adam aldı zaten.
Oğuz. Oğuz yamaçta bak gel. Alabildiğinizi alın. Buradayım aga.
Bir şey yok bunda ya.
Ya piton falan aldım.
Aldım aldım.
Trenin
Şu adamda bir şeyler vardı. Set met.
kurt kafalarını aldım. Oğlum aşırı doluyum.
Aynı şekilde gel.
Hadi gidelim artık. Öyle gideceğiz.
Son bir iki için de en sevdiğim fight olabilir bu arada bu.
Abi nereye gidiyorsunuz?
Ölmedim çünkü.
Silah lazeri de var bu arada MP5'te.
Çok bir işe yaramıyor işte ya.
Hani MP5'te derken lazer var yani. Oha.
Oğuz.
Oha. Abi şimdi 2 yarı oto, 2 Thompson, 2 Reva var.
Gel hepsini ölek. 2 MP5, 2 Euro, 2 tane MP
Solda adam. Düştü. Yarı otolu.
Bitirdim.
<laughs> Aga yeter.
Oğuz server salmasın diye elinden geleni yapıyorum hep.
Harbiden. <laughs>
Cekete alabilen yok mu ya? Kurt kafasını attım, ceketi aldım.
Alırım.
Kurt kafasını al istiyorsan. Ha, neyse.
Yok ya.
Oğlum patlama sesleri bana bastı geliyor.
C4.
Az önce bir vurdu var ya, kulağım patladı.
Abi dibimiz ya. Yapmayın gözünü seveyim ya. Tahrik ediyorlar abi.
Oğuz kumaşın var mı?
Maç yok.
Kesele eklemiştim.
Şırınga atabilirim.
Yok hayır, kese için. Silahlı biri var burada.
NPC mi normal adam mı?
Belli olmaz.
NPC bence.
Ama birine sıktı demek bu. Ha bak burada. Arkasında adam var.
Önümde önümde. East. 3 hit.
Yukarıdaki ışık kaynağı ne lan? O evmiş.
Ha, 3 hit attım gitti. Çalılara da falan saklanıyor kesin.
O ev yapıyorlar ha yukarıda.
Aga sıkmayalım daha fazla.
Aga belki tutar diye random taradım.
LOL mü oğlum bu? Skill mi deniyor çalıyor?
<laughs> Ne bileyim oğlum.
Çatıya ne delik yiyorsa. Aga bu Tito Titan olmasın ya.
Değil ya.
Lütfen olmasın.
Eyvallah yazar mısın oğlum?
Kanı bozuk ahmaklar.
<laughs>
<laughs> Okuyoruz.
Neyse.
Oğlum LPG adamların şeyin ismi. Üç, bizimkinden büyük ev yapıyorlar ve yay sıkıyorlar çatıdan.
O bizim ayıbımız, onların değil.
Oğlum Tempered Thompson gece ne parlıyor lan Fener'de?
Bruh.
Tarık sana bir güzellik yapayım mı?
Yap. Abo. Alması alsana. Şuraya bak, alması var aynen. Sonra kapat da oynasın millet.
Aga God modu kapat yeter.
Aga tak çalıştırı açık unutmuşum ya.
İyi de o Tito'yu da ben vurdum aga. Bilmiyorum sana şey yaptı.
Tito'yu iki kere vurdum ben daha önce. Onun için ne diyor. Adam pik atmadık, sprey atıyorum. Tito'yu mesafe değil ama.
Ama ama
Nick'ini yazsana abi.
Ataş. Bunu bu salağa da vurdum. Hangi pozisyon diyor ki?
Ben onu iki kere vurdum. Kim yazsa yavrum belki bir şeyler de. Hani Oğuz'a çok güzel şeyler yazıyorlar ya senatlar. Onlardan biri olur belki.
Hoşuna gidiyor bunun amına koyayım.
<laughs> Yok
aga
Küfür ederim.
çok zevkli. Kimin hoşuna gitmez ki?
üstümde 6 hazmat 3 ceket var. Kiyaroto, 2 custom SMG, bir MP5, bir Python, bir Revo ve bol bol şırınga.
Oğlum Thompson'ı çok seviyorum ya.
Aga bilmiyorum ama ben custom SMG ile güzel oynadım. Bundan sonra <laughs> Thompson yerine custom SMG oynayabilirim.
<laughs> Orospu çocuklarında. <laughs>
<laughs> Çok yardımcı oldun aga.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Sikeceğim.
Komik değil ama.
Evet, komik bu arada.
Bence de komik.
Aga bu sefer yamuk ustar evi olmuş. Normalde sandıklar falan burada oluyordu.